Herkese merhabalar. Bugün beraber Benim Hocam yayınlarına ait Barış Akıncıoğlu hocamızın hazırladığı AYT Fizik ders notlarına bakacağız. Öncelikle kaynağımız en olarak A4 kağıdı ile aynı boyutta, boy olarak da bir parmak daha kısa. Arkadaşlar, kitabın kapağında bulunan bu kare kodu okutarak konu anlatım videolarına ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda kaynağımız akıllı tahta ile de uyumlu. Kitap toplamda 320 sayfadan oluşuyor. İçindekiler kısmı da vektör konusuyla başlayıp fiziğin teknolojideki uygulamaları konusuyla bitiyor. Arkadaşlar, kitaptaki anlatım, görseller, ek bilgiler ve öğretici sorularla oldukça zenginleştirilmiş. Bu şekilde uyarıları da görebilirsiniz. Kitabın içerisinde konu anlatımlarını pekiştiren örnekler ve o konuyla ilgili ÖSYM tarafından sorulan sorulara da yer verilmiş. Her bölümde kendi içerisinde alt başlıklara ayrılmış arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Sorular var. Bu şekilde ÖSYM'de çıkmış soruları da görebilirsiniz. Aynı zamanda sizin çözmeniz için de testler verilmiş. Testlerin cevap anahtarları da sayfanın alt kısmında bulunuyor arkadaşlar. Konu anlatım videoları Benim Hocam YouTube kanalında verilmiş. Kanaldaki ders videolarını bu kitapla birlikte takip edebilirsiniz. İncelememiz bu şekildeydi arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşçakalın.